Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Condition Zero oynayacağız arkadaşlar. Counter Strike'ın hikayeli oyunu arkadaşlar. Çok oyuncusu da var ama biz hikayesini oynayacağız. Video geçmeden önce like atıp abone olup bir açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diyorum. Hemen hızla şöyle normal yavaşlayalım. Oyunu ilk başlarda arkadaşlar ben biraz denedim ama sizlerle birlikte tekrar oynayacağım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü görev var arkadaşlar. Bunların hepsini yapacağız. En son yer tabii ki de burası olacaktır. Bu arada bayağı da video gelmiyordu. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Çekebilecek bir zamanım olmadı. Birkaç bir yere uğramıştık o yüzden. Neyse şimdi. Evet, burada gördüğünüz gibi adamlarımızı seçebiliyoruz arkadaşlar. Böyle neydi? Yeteneği, Job'u, bir de Bravery iyi olanlar var. Şöyle ben bir tane pompalıcı alacağım. Sen bir dur. Bir de P90 alacağım bir tane de. Evet, şu anda küçük kişiyi aldık. Hemen ısından maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Maçımız derken yani hikayemize geçiyoruz. Evet şimdi. Evet, B'ye bastığımızda burada biz gibi 1.6 gibi bir şey oluyor. Burada da istediğimiz silahları, şeyleri alabiliyoruz. Bayağı bir paramız var. Şöyle FAMAS alacağım. Bu şeylerde arkadaşlar mermi falan neredeyse hiç yok arkadaşlar. O yüzden buradan almanız lazım diyecektim. Aa, yanlış yaptım lan. Neyse ya, bir sorun olmaz. Neyse şöyle bir de zırh çekelim. Şöyle hemen hızlıdan gidelim. Bakayım buna kaç kişi? 4 kişi. Bir site var, o site'ı savunmamız lazım sadece arkadaşlar. Adamlar gelmiş. Tam bu öldü. Biraz şöyle yavaş yavaş gideceğim. Şöyle. Bir iki koşma hızı duydum da. Aa. Bir tane kalmış. Bizimkiler adamlar öldürmüş. Aa, orada. Tamam, güzel. İlk roundu kazandık arkadaşlar. Evet. Burada ufak bir görevlerimiz oluyor. Challenge'larımız oluyor. 75 saniye boyunca hayatta kalma var. Ya da işte ölmeden şey yapmak var. Ve toplamda 5 kill almak var. Şöyle geldim. Armorum var. Armorum var. Abi şöyle birazcık mermi dolduracağım. Şuradan hemen bir tane flashbang alacağım. Hangisiydi bunların? Smoke alacağım bir de. Tamam, smoke aldım abi.
Lead on, Commander.
Smoke şöyle attım. Smoke şu an çalışıyor. Side olduğumuzu söylüyor galiba.
Three to go. He's got the bomb.
Nasıl lan?
Two to go. They dropped the bomb.
Ölmedi mi ona ben anlamadım da. Alamadım, mermi tutamadım. Tamam, bunu öldürdük.
There's one left. I'm gonna keep an eye on the bomb.
Aa, ses var, ses var. Evet, güzel bir şekilde adamı öldürdük ve bu roundu da kazanmış olduk. Evet, tekrardan buraya geldik. Şöyle mermilerimizi aldık. Mermileri aldıktan sonra bu şey bombaydı değil mi yani, normal bildiğimiz bomba. Defuse kiti alacağım. Çok ucuz. Şunu alacağım bir de. Şimdi hızlısından diğer roundumuza başlayacak.
Okay, Commander, let's go.
Şöyle geldim. Orada ben birini gördüm sanki. Diyeceğim de o bizim için. Ben şöyle bir orta bakayım. Aa, bir tane varmış. Abi şurada bir yerde bir tane vardı. Tamam, bunu öldürdüm. Challenge'ımızı da tamamladık.
Two to go.
Aa, arka geldi.
Bridge, spotted the delivery boy. I'm coming.
Ben arka geldiğini görmedim ha. Ya bir tanesi 8 ölmedi maalesef bu. Evet, sağlam. Şöyle ben bir tık oyun sesini kısacağım ya. Aşırı çok geliyor bana, yani size de öyle derece. Bizimki öldürdü. Bunun 100, bunun 56 canı var. Mermi dolduruyor orada şu an. Bunun açısını değiştirebiliyorduk. Bu neydi ya?
Evet, bizim base tarafına geçti. Sık şunu oğlum. Hayda. Maalesef bu roundumuzu kazanamadık. Şöyle bir baksak burada bir şeyler varmış. Bunlardan mı alsak ya? Dur. AK-47 favas falan var. Ha, silah alma şeyleriymiş lan, pardon. Anlayamadım ben de be. İade edebiliyor muyuz? Yok. Ben bunun olayını anlamadım arkadaşlar. Bayağı bir kafa karıştırıcı oldu.
I heard them. Three to go. I hear them. Back. There's the bomber.
Site'da değil inşallah.
Yikes!
Biraz şöyle ilerleyeceğim. Bizim takım yavaş yavaş ölüyor.
Bomb's on the ground here.
Bu da yattı aşağı.
There's one left.
Dur. Tamam. Güzel bir şekilde bunu da öldürdük. Ve güzel bir şekilde burayı tamamladık arkadaşlar. Şöyle bir kayıtta bir bakmak istiyorum. Güzel kayıttayız. Evet, şimdi ofise gideceğiz. Şöyle 5 kilo alacağız. Burada bir şey var, ben bunu anlamadım pek de. Hostages yazıyor bir de, onu da yapacağız. Evet, şimdi ofise geçiyoruz hızlısından. Farklı bir şey alabiliyor muyum ya? Biraz. Ha, birinci şey yine özelmiş bu. Tamamdır. Şunu aldım. Evet, maçımıza başlıyoruz. Şöyle hemen aldım abi. Armor'um var. Smoke'umu aldım. Kitim de var.
Bu mapleri biliyoruz arkadaşlar ama 1.6'daki şeyleri bilmiyorum.
Okay, sir, let's go. Main hall.
Oğlum şurada bir kişi var da.
Oh boy.
Hayda. Olmadı o maalesef. Tamam, bu da öldürdük.
Two to go.
Bu da öldü. Burada bir yerde bir kişinin daha olması lazım.
There's one left.
Şöyle bakıyorum. Merdiven çıkış yerinden bir şey yok. Aa, ses geldi.
Side hall.
Tamam. Bunu da öldürdük hızlısından.
Okay, Commander, let's go. Nice work, team. Side hall. Two enemies left.
Tamam, bunu öldürdüm. Burada bir kişi daha var. Tamam, bu da ölmüş. Bir kişi kalmış.
One guy left.
Nerede bilmiyorum. İçeride olabilir. Tamam, o da öldü. Bu roundu da kazandık güzel bir şekilde. Ya bunun görevin şeyini anlamadım ben ya valla. Onu pek anlayamadım arkadaşlar ben. Oyun Türkçe olsa var belki. De yok. Türkçe de yok. Wow, sesler çok güzel la.
Side hall. Yikes! Hang on, I heard something.
Lan.
One guy left.
Dur. Tamam, bunu da öldürdük arkadaşlar. Kaç olunca bitiyor lan bu acaba? Çok bilmiyorum da ben. Şöyle mermi aldık. Şunun ben bir susturucusunu çıkarsam. Ha tamam.
Okay, Commander, let's go.
Galiba bir tane şey kurtaracağım ya.
I hear him.
Three to go.
Hay Allah.
There's one left.
Aman aman aman. Dur beni koru, bir mermi doldur.
Good shot, Commander.
Galiba bize şey istiyor ya. Rehine kurtarmamızı istiyor da.
T-spawn. We lost the commander.
Şunu vur cana bir.
We owned him.
Bize şey kurtarmamızı istiyor oyun ama birazcık zor ya işimiz. Tamam, bunun mermisini doldurduk. Zırhımız var. Bir tane bundan alacağım. Tamam, şimdi gidebiliriz. Galiba şu challenge'ları yapmamızı istiyor oyunu şey yaparken. Ben öyle düşünüyorum da.
I hear something. Side hall. Hang on, I heard something. Three to go. Two enemies left.
Okay, I'm ready. Let's
The commander is down. Repeat, the commander is down.
Oh no!
Yok ya. Ben bunun şey olayını anlamadım maalesef arkadaşlar. 15 canı var şunun. Ben şu ayarlara bakmak istiyorum bir dakika arkadaşlar. Keyboard diyor. Common action diyor. Menü diyor. Menüyü de geçiyorum. Combat şeyini diyor. Ben pek anlayamadım.
Okay, let's go.
Galiba bir kere tıklayacağız, daha sonra biz bunları şey götürmesini sağlayacağız böyle.
Hey! Okay, you lead the way. Okay, let's hurry.
Evet, ikisi aynı yerden gitmeye çalışıyor. Çıkış yeri orası. Maalesef ki kaybettik. Aa, yanlış yaptım. Yapma. Bütün para gitti.
Lead the way, Commander. I hear something. I can use some help over here. Lead the way.
Dışarıda bir tane var.
Over here!
Let's go.
Okay, I'll follow you.
Lead on, Commander.
Abi öbürlerini alacağız da ilerlemiyoruz.
Projector room.
Oh, get down!
Nice one, Commander. 3 left.
Help me!
Pusmuyordur inşallah kimse. Alacağım adamları.
Rescue me.
Let's get the hell out of here.
Right, let's move.
Aa,
Anyone see anything? 2 to go.
abi ben ateş ettim, neden oyun ateş etmedi?
The commander is down. T-spawn. Area clear.
Allah'ını seviyorsan.
There's one left.
Böyle bir şey olamaz ya.
Hang on, I heard something. I've got the hostages.
Neyse şu şeyi yaptık arkadaşlar. Bir tane challenge daha yaptık. Şu öbür challenge kaldı. Ondan sonrasında şeyimiz bitecek de. Galiba şey yapmamızı istiyor oyun ya. Yüksek ihtimal arkadaşlar.
CT spawn.
Onları getirmemizi istiyor ya. Onlara gerekiyor galiba.
Oh, that's such good news.
Şimdi paramız bayağı var. Alıyorum bunu abi. Yanlışlıkla yine yanlış item almayayım.
Hang on, I heard something. Main hall. Oh boy. Good one, sir. 3 to go.
Help!
The commander is down.
God!
Ya kaç canı kaldı oğlum senin ya? 61 mi ya da 13 kalmış canın.
I heard something over there.
61 ya da 13. Evet, bizden 2 kişi kaldı. Takım arkadaşımız öldü. O da ölecek maalesef benim de. Tamam, adamı öldürdü. Önüne çıkıyor. Ve teröristler kazandı maalesef ki.
Oh, we're doomed.
Vallahi arkadaşlar ben bir türlü anlaşamadım ya. Vallahi billahi anlayamadım ben bir türlü.
I'm gonna wait here.
Dur, şuradan çıkıyorduk. Şu an önümde biri var galiba.
Front yard. 3 to go.
Hey!
Tam bu öldü.
2 to go.
Hey!
Orada yok, burada yok.
Storage room. I don't know where he went.
Okay, you lead the way.
Bu da öldü.
Nice shot, Commander. There's one left.
Over here! Help me! Oh, I can't believe it's...
Şimdi iki tane koruduk arkadaşlar. Galiba korumamız lazım ya bu adamları. Bu adamları böyle şey yapmamız lazım. Aa, burası şey. Ben niye geldim oğlum o zaman? Ya oğlum nereden çıkıyoruz biz? Ne biçim yerlere geldik? Ha, merdiven var şurada bir yere çıkmış.
I heard something over there.
Bura boş. Bizim bir kişi daha öldü.
T-spawn. I'm in trouble. Three left. Two enemies left.
Aa dur, iki kişi şey yaparsam mükemmel olacak.
Hey!
Storage room.
Okay, I'll follow you.
Dur. Bir dakika. Adamı bulmam lazım. Şurada bir yere saklanıyordur galiba. Tahminim bu.
They've got us held hostage.
Please get me out of here. Okay, let's get the hell out of here.
Aa çok zor şu an var ya işim.
Right, let's move. Okay, I'm ready. Let's do it.
Galiba o şeyde saklanıyor var ya arkadaşlar. Benim tahminim bu. Adam bizim base şeyinde saklanıyor. Şimdi ve kazandık arkadaşlar.
Oh.
Adamlara gitmesini sağladık ve güzel bir şekilde tamamlamış olduk. Tamam, burası da tamamlandı arkadaşlar. 24 dakika olmuş. Genelde bunu da yapmak isterdim arkadaşlar ama videonun çok fazla uzun olduğunu hiç hatırlamıyorum. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olup bildirim açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.